Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kişi tarafından sevilen bir oyun olan Valorant'ın Minecraft için yapılmış bir texture pack'ini göstereceğim. Eğer pack hoşunuza giderse ve siz de kullanmak isterseniz pack'in indirme linkini açıklama kısmında direkt olarak bulabilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. Şöyle pack'e her zaman yaptığımız gibi şöyle bir önden bakacak olursak envanterde Valorant yazıyor. Elmas güzel duruyor. Onun dışında bakalım şimdi göreceğiz ne var ne yok. Bu pack'i de ben yapmadım arkadaşlar. Bu pack'in de yapımcısını bulursam YouTube adresini ya da herhangi bir adresi varsa dediğim gibi açıklamada bulabilirsiniz. Kılıçlara bakacak olursak kılıçlar güzel duruyor. Her zaman yaptığım gibi yan tarafı bir eleyeyim önce, ondan sonra tanıtıma başlayacağım. Evet, o da geliyor. Ona şöyle vurup neyse onu kimse görmedi. Hiçbirimiz görmedik. Orada bir elim kaydı. Bu arada çok güzel düşürdük. Ya ben düşürmedim, kendi atladı da. Şöyle kırabilirsem çok güzel olur. Kırarsam alabileceğimi de düşünüyorum bu arada. Şöyle yerden vurursak. Tamam, güzel. Şimdi normalde çapraza giderdim ama tanıtım yapacağım için mid'e gidiyorum. Evet, zümrütleri toplamaya başlayalım bakalım. Mor. <laughs> Oğlum dur lan, konuşmayı unuttum. Neyse, moru da öldürdük. Sarı ortaya gelmiş. Sarının elmaslarını çalamayacağız. Mor çok yanlış yerden gelmiş. Mor niye oradan gelmiş? Morun elmaslarını da çaldım. Şimdi ortayı bir kere daha toplayıp tamamdır, ortayı topladık. Şimdi base'imize geri dönelim. Eşyaları tanıtmaya başlayayım diyecektim. Arkadan sarı geliyor. Sarı bakayım hala geliyor. Tamam, eşyaları ve chest'imize atalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Pek sevdiğim bir durum değil bunu yapmak ama. Cyrox diye bir arkadaş. Bakalım eleyelim hemen. Kaçıyor. Kaçmasana Cyrox. Nereye kaçıyorsun? Neyse. Şimdi hemen elmas set çekelim bari. Kılıcı sonra gösteririz. Sarıya buradan gideceğim. Bak nasıl geliyor bak. Ender Pearl'üm var. Ender incisini de göstereceğim bir dahaki el. Bir tane daha bombamızı alalım. Gelsin bakalım o sarılı. Tamam, sarılı şu an ortada yok. Yatağım kırık. Bir tek morun yatağı var. Ben hızlıca gidip moru da kırmaya çalışacağım. Tamam, güzel kırdık. Konuşmayı unutuyorum bazen. Şimdi hemen bir elmas kılıcı da göstereyim bari. Elmas kılıç aynen güzel duruyor. Onun dışında Ender Pearl'ü gösteremedim. Zümrütüm yetmiyor. Aha, bu ne lan, zıplaya zıplaya geliyor. Güzel, kazandık. O oyun bitmiş. Evet, az önce eşyaları tam gösteremedim. O yüzden bir el daha Bedwars gireceğim. Evet, az önceki el biraz garip. Skywars bugün de girmeyeceğim arkadaşlar. Ama göstermek istediğim önemli bir şey daha var. Onu da bu elden sonra Creative'de göstereceğim. Şimdi şöyle geldim yan tarafa. Bedini kaplıyor. Kaplamana hiç gerek yok. Birazdan kıracağım ama. Sen yine de kapla istersen. Şöyle açayım ben bedi.
Tam hasar yemeseydik güzel olurdu ama neyse yedik. Böyle eğimim kaydı ama. Şimdi bu canla ortaya gideceğim. Evet, ortaya bir gelelim hızlıca. Mor da geliyor. Yani yan tarafın varken nasıl ortaya geliyorsun kanka? Yani ya gelebilirsin gelemezsin diye bir şey yok da. Oğlum ben nasıl öldüm? Yan base'ini elemeden ortaya gelenlere ben şey diyorum ya, takım. Ya zaten chat'e de yazmışlar da onu yakalayamadım ama saçma sapan şeyler konuştukları için chat'i siliyorum arada. Bak yine gelmiş. Oğlum bunlar takım olmuş. Ya bunları bir de videoda karşıma çıkıyor ya. Ya öleceksin işte ya, kaçma zaten. Bak zümrütleri de attı aşağı. Ya kanka ben sizi kendim eleyeceğim. Ya bunu normalde videoda falan söylememem lazım ama cidden bunlara sinir oluyorum. Bak kırmıyorlar. Kırmıyor bak, bilerek kırmıyor. Yiğit diyor hala. Sen de gel. E seni de öldüreceğim. Ya bir daha öldüreceğim. Çünkü end taşıyla kaplamış. TNT almam lazım. Şöyle TNT'yi koyayım. Zaten bir tur daha öldürürüm. Çok zor biri değil. Öleceğim bak. Ya mecbur ikisini de ben eleyeceğim. Bakayım şöyle. Ya sen ne yapıyorsun kanka ya? Bak bekle Yiğit yazıyor hala ya. Lagları da var zaten. Ya boşu boşuna gittim, bayağı blok aldım ya, neyse. Tanıtım yapacağım. Zümrüt lazım. Gidiyor zümrütleri aşağı atıyor. Hayır söylemedim bir şey yani. Şu an boşa sinirleniyorum ama. Ya neyse, bu videoda böyle zaten bunu da gösterecektim. Ben göstermeyi unuttum. İlk yüze girmişim ben. Hesabı açalı kaç gün oldu yani, hafta belki bir hafta zor olmuştur da. Direkt arkadaşlar ilk yüze girmişim Bedwars'ta. Ya normalde onun videosunu çekecektim ama elimde böyle bir pack olduğu için dedim bari pack videosunu çekeyim, videoda da gösteririm. Çok garip bir oyun dönüyor şu an, hiç oynadığım oyundan bir şey anlamadım yani. Bir yandan zaten pack'i göstermeye çalışıyorum. Bak hala kaçıyor. Vuracağım ki buradan. Turkuazı, neyse turkuazı kırarız sonra. Yeşil de geldi. Ya yeşil senin zaten yatağın yok, gitsene. Ne yapıyorsun yeşil? Ne yapıyorsun ya? Ya ciddi söylüyorum, oynadığım oyundan çektiğim videodan hiçbir şey anlamadım. Çok garip geliyor şu an. Bir daha aşağı düştüm. O da öldü. Bu arada Crosshair'ı da şöyle bir göstereyim yakından. Sen bir de elmas set mi çektin? Aferin sana. Aşağı düştüm. Evet, gece de bari nasıl oluyor onu göstereyim de. Gördüğünüz gibi Valorant şeyleri, karakterleri var işte, neyse. Burada da böyle bir arka planı var. Gayet şık duruyor bence. Onun dışında şöyle zırhları göstereyim ben. Şöyle yere atayım.
Üstlerinde böyle Valorant logoları var. Simgeleri. Şöyle bir giyeyim, üstünde de bu şekilde duruyor. Şimdi Factions'a geçtim. Ender incisi ve iksirleri de burada göstereceğim. Yapacak bir şey yok artık. İksirler gördüğünüz gibi bu şekilde. Üstünde yine Valorant logosu var. Ender incisi de bu şekilde. Farkındayım, biraz garip bir video oldu ama bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Videoya da bir like bırakırsan şahane olur. Pack'in indirimi linkini açıklamada direkt olarak bulabilirsiniz. Yarın daha güzel bir içerikle karşınızda olacağım. İstediğiniz içerikler varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın.